Evet. Ee, şimdi sürecin başından bu yana e, ekonomik istikrar kalkanı e, tedbirleriyle birlikte gündeme gelen konulardan biri de sosyal yardımlardı. Sosyal yardım ödemeleri, e, ihtiyaç sahibi ailelere yapılan bin liralık bir ödeme söz konusu. E, sizin bunu birinci faz olarak değerlendirdiğiniz noktada iki milyon yüz bin haneye yapılan ödemeyi e, biliyoruz. İkinci faz e, başladı e, açıklamanız da olmuştu hazırlıkları anlamında ama şunu sormak istiyorum. Sosyal yardım ödemelerinde ikinci faz için öngördüğünüz takvim nedir? Ne zaman başlayacak ve kaç kişiye, kaç haneye bir yardım söz konusu olacak?
Ahmet Bey, şimdi esasında bizim yapmak istediğimiz herhalde dünkü düzenlemeyle beraber daha netleşmiştir. İlk önce yapmak istediğimiz çalışanlarımızı sigortaları kapsamında iş, çalışma hayatı ve kayıtlı istihdam kapsamında o çalışma hayatı içinde tutabilmek. Dolayısıyla çalışma hayatı içinde tutabilmek için biz kısa çalışma ödeneği, ücretsiz izin desteği gibi ve fesih yasağı ile beraber bir, biz mümkün olduğu derecede istihdam içinde tutabilmeyi amaçladık. Diğer fazla ise dolayısıyla bu işin İşkur ve S G K ayağıydı. Diğer fazla ise biz aynı zamanda eğer e, istihdamdan değilse veya e, bu dönemde bir ihtiyaç hasıl olmuşsa onlar için de sosyal yardım modellerimizi ortaya koyacağız. Sosyal yardım modellerimizi de üç faza ayırdık. Birinci faz, ikinci faz ve üçüncü faz. Bir de üçüncü fazı olacak. Birinci fazda e, belirlediğimiz kriterler ışığında iki virgül bir milyon kişi haneye e, bin lira desteğimizi e, ilettik. Bunun haricinde sosyal yardımlaşma, dayanışma vakıflarımıza, yani bu fazların dışında bizim her ay gönderdiğimiz periyodik paylar var. Bu periyodik payları da biz yüz otuz beş milyondan her ay gönderdiğimiz periyodik payları yüz seksen milyona çıkarmıştık. Bu önümüzde Ramazan ayı da olduğuna da dikkat ederek bu ay iki periyodik pay gönderdik. Dolayısıyla sosyal yardımlaşma, dayanışma vakıflarımıza bu ay üç yüz altmış milyona ulaşmış durumda. Dolayısıyla da vakıflarımız da ildeki valilerimiz ve kaymakamlarımızla beraber e, buradan e, ihtiyaç sahibi ins-, e, vatandaşlarımıza ulaşabilecekler. Faz birde iki milyon bir milyon haneye ulaştıktan sonra faz ikide de belirlediğimiz iki virgül üç milyon hane var. Bunları da biz belli kriterlerle tespit ettik. Daha sonra bu tespit ettiğimiz kriterlerle vakıflarımıza tekrar gönderdik ki bir ön eleme de yapabilsinler, yani ön değerlendirme de yapabilsinler diye. Bu ön değerlendirme sonucunda eğer bir sahada bir araştırma da yapılmış oldu. Bize tekrar dönüşler oldu. Biz umuyoruz ki bu ön değerlendirmenin sonucunda vakıflarımızın haftaya biz sosyal yardımlaşma, dayanışma vakıflarımız aracılığıyla bu belirlediğimiz iki virgül üç milyon haneye de bu yardımları ulaştırabileceğiz.
E, bu süreçte de dolayısıyla toplamda diğer rakamlarla beraber dört buçuk milyon haneye ulaşmış olacağız. E, ondan sonraki etapta da faz üç başlayacak. Faz üçte internet üzerinden talep aldığımız bir faz olacak. Onun şimdi altyapı çalışmaları da tamamlanmak üzere. Ben onun tarihini de yakın zamanda açıklayacağım. Faz üçte de belli bir form dolduracaklar E-Devlet'te. E-Devlet'te doldurulduğu form üzerinden biz hanelerimize, bizim belirlediğimiz e, haneler dışında tespit edemediklerimiz varsa onlara da o kanal aracılığıyla ulaşmaya çalışacağız. Dolayısıyla yapmak istediğimiz şu, e, sigortalı, yani sosyal güvenlik kapsamında o içinde dahil olan sigortalı çalışanlarımızı da mağdur etmemek, istihdam içinde tutmak, bu yönde muhtaç olan hanelere de bizim tespit edebildiklerimize faz bir, faz iki kanalıyla, tespit edemediklerimize de faz üçte talep esasıyla de, e, talep alarak ulaşabilmek. E, te-, temelde de hiçbir vatandaşımızı e, bu dönemde ihtiyaç halinde bırakmamak.
Evet. Sayın Bakan, oldukça önemli bir bilgi paylaştınız aslında. iki milyon üç yüz bin haneye e, ikinci faz sosyal yardımlar kapsamında bin liralık e, ödemelerin haftaya başlayacağını duyurdunuz. E, bunu tekrar etmekte fayda var. E, Üçüncü faz yardımlar için internetten başvuru alınacağını belirttiniz ama kimler başvurabilecek? Yani orada bir kısıt söz konusu olacak mı? Örneğin zaman, aradan geçen zamanı da düşünürsek ilk fazda bin liralık desteği alanların da başvurabileceği bir sistem mi olacak? Yoksa farklı kriterlerle mi başvuru yapılması gerekecek?
Şimdi faz bir, e, bizim temelde belirlediğimiz faz üç için kriterlerimiz şöyle. Faz bir, faz ikide ulaştığımız haneler e, buradan e, destek alamayacaklar. E, e, dolayısıyla aynı zamanda e, memurlarımız, yani e, sigorta anlamında dört C'lilerimiz başvuramayacaklar. Böyle belirlediğimiz başvurulamayacak kriterlerimiz var. Onun dışındaki herkese açık olacak. Biz burada bir dönemsel ihtiyaç bazında bakmaya çalışacağız. Yine bunun da beyan usulü olacak. Ama beyan usulünü ilerleyen dönemlerde bizim tespit etme ve buna karşı bir müeyyide taahhüt esaslı olduğu için bunu kontrol etme imkanımız da olacak. Ama bu zaman zarfında biz kovid on dokuz salgını süresince temel hedefimiz vatandaşımıza ulaşabilmek. Dolayısıyla hem talep bazlı bir sistem geliştirdik, hem biz sosyal yardımlaşma, dayanışma vakıflarımız aracılığıyla tespit ettiğimiz ailelere, hanelere ulaşmak istedik. Hem de aynı zamanda S G K İşkur aracılığıyla çalışanlarımıza ve işverenlerimize yönelik bir model e, tasarladık. Dolayısıyla hiçbir boşluk bırakmadan e, vatandaşlarımızın ihtiyaçlarını karşılamak istiyoruz. Ama dediğim gibi bunların dışında tespit edilemeyenler olduğu takdirde de faz üç talep bazlı olarak alacak.
Ve sosyal yardımlaşma dayanışma vakıflarımızın illerde ve ilçelerimizde olan sosyal yardımlaşma dayanışma vakıflarımız da ayrıca periyodik paylarını artırarak birebir illerimizde vakıfların, kaymakamlarımızın, valilerimizin tespit ettiği hanelere de ulaşmamız mümkün olacak.
Evet. Ee, şunu sormak istiyorum Sayın Bakan. Biz bize yeteriz sloganıyla başlatılan bir e, kampanya var e, bu süreçte. E, dönem dönem bu kampanyada e, toplanan bağış miktarına yönelik sizin açıklamalarınız oldu ama son rakamları paylaşmamız gerekirse e, ne kadarlık bir e, rakama ulaşıldı bu kampanya çerçevesinde?
Biz Bize Yeteriz kampanyası otuz Mart'ta Cumhurbaşkanımızın öncülüğünde başlatıldı ve şu ana kadar da gelen rakamlar da olsun, teveccüh de olsun, bizim bu süreçte birbirimize ne kadar bağlı olduğumuzu, millet olarak zor zamanda güçlükleri beraber aşma azmimizi göstermekte. Yoksa bildiğiniz gibi biz sosyal yardımlarda geçen sene elli beş milyar tutarında bir miktarı vatandaşlarımıza ulaştırdık. Dolayısıyla toplanan miktar bizim e, ulaştırdığımız rakamın yanında büyük bir oran teşkil etmiyor. Ama buradaki asıl önemli olan biz bize yeterizde ismi de çok e, e, güzel seçildiği üzere vatandaşımızın, ülkemizin, bütün e, Türkiye'nin birbirine ne kadar zor zamanda kenetlenebildiğini gösterebilmekti. Ve şu ana kadar e, bana ulaşan bugün itibariyle rakamlarda e, bir milyar yedi yüz yirmi milyon gibi bir rakama ulaşmış olduk.
Evet. Sayın Bakan, birkaç dakikalık daha süremiz var. O yüzden belki dün gece kabul edilen yasanın önemi itibariyle çalışma hayatıyla ilgili konulara yine geri dönmek istiyorum. Özellikle bu süreçte getirilen son kolaylaştırıcı düzenlemelerle birlikte kısa çalışma ödeneği için söylüyorum, ücretsiz izne çıkarılanlara yapılabilecek ödeme imkanını katarak söylüyorum ve fesih yetkisinin durdurulmasıyla birlikte çalışma hayatına yönelik hem işveren tarafına hem işçi tarafına yönelik mesajlarınız ne olur? O mesajlarla toparlayıp kapatalım Sayın Bakan.
Çok sağ olun Ahmet Bey. Biz her şeyden önce diyoruz ki Türkiye Cumhuriyeti'nin olduğu yerde hiç kimse kimsesiz değildir. Biz bu süreçte çalışanımızı, işverenimizi koruyacağız, korumaya da devam edeceğiz. Bundan kesinlikle emin olsunlar. Bütün yaptığımız düzenlemelerde eğer bütüncül olarak baktığımız zaman iki tarafı da korumaya yönelik olduğumuz zaman ve ekonomiyi de korumaya yönelik o, o bir paket olduğu ortaya çıkacaktır. E, bu Modelleri oluştururken e, Hazine Maliye Bakanımız e, Berat Albayrak Bey ile de yoğun bir mesai gerçekleştirdik. E, onların ekipleriyle de istedik ki hiç kimse e, bu süreçten e, zarar görmesin. Dolayısıyla ben e, işverenlerimize öncelikle şunu e, şu çağrıda bulunmak istiyorum. Lütfen kısa çalışma ödeneğine başvursunlar. Kısa çalışma ödeneği koşullarını tutamayanlar için de ücretsiz izin desteğimiz gibi bir opsiyonumuz oluştu artık. Ona da başvursunlar. Ve biz bu kapsam dahilinde olmayan bütün vatandaşlarımıza da faz biri tamamladık. Faz ikiyi de tespit ettik. Faz üçte de talep bazlı alacağız. Onları da sosyal yardımlar kanalıyla desteklemeye devam edeceğiz. Ee, İnşallah bizim şu andaki en önemli hedefimiz hem e, sağlığımızı yerinde tutarak hem de ekonomik direncimizi de ayakta tutarak bu kovid on dokuz salgın sürecini hep beraber güçlü bir şekilde atlatabilmek.